Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars videosu çekiyoruz. Ya, e, yorumlara bakarsanız birinci bölüm birinci sezonunda şey var. Benimle bir, bir kişi benimle Brawl Stars oynar mısın yazmış. Ben de tamam dedim. Şimdi oynuyoruz. E, o yüzden e, şey yapacağız. Onunla birlikte maça gireceğiz. Arkadaşlar Brawl Stars'a gireceğiz. Bu bu arada sizinle oyun oynuyorum. Birinci bölüm birinci sezon. Sizinle konuşmak için sesi sıfırlıyorum arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla. Evet. Ben Edgar'la gireceğim. Yüklenince haber veririz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere sunucuya bağlanıyor. Bağlandı. Evet. Hemen davet ederim. Tamam. Şimdi şunları alalım. Evet. Evet, başlıyoruz. Çıkışa basayım mı? Arkadaşlar şu an konuşmak istemiyorum. Yani konuşurken oyun oynamak çok zor oluyor. Edgar versus Edgar. İkimiz de öldük. Çok yaratıcı. Hayır, ölmemişiz az. Edgar, Edgar, Edgar'a karşı. Aha, ultiye geldi. Oğlum ben kutuya atlayıp saldıracağım. Oy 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 oy. Oy. Ananı. Hayır ya. En azından bizim kutumuz yüksek. Biri hiper şarjı açtı. Ananı. Edgar. Ya ultimi boşa yere kullandırdım. Allah sizin belanı. Benim hiper şarjım doldu bu arada. Aha tamam. Hayır, hayır. Koç. Hiper şarjı var bir de Mortis'in. Allah Allah. Ben kutuyu koruyorum. Onlarınki çok az.
Hiper şarjımı kullanıyorum. Kullandım. Oha yine doldu. Seni orada görmedik sanma. Aha orada biri var. Benim hiper şarjım da doldu. Hayır. Tamam arkadaşlar, maçı kazandık. Zafer. Oy. Evet arkadaşlar. Bir maç bitirdik. Çok güzeldi. Birazcık kısa olduğunu biliyorum. O. Aga be. Altın iyidir. Şu ne? Tam. Tamam. İkinin... Aa şunlara bir girek. Kesin kasıyor. Ay. Heh. Durun bir de şurada geç restorandan birbirimizi öldürelim. Sadece bu var. Kastı. Karakter <laughs> geliyor sandım buna. Evet bakalım ne gelecek. Evet arkadaşlar, şuradan bir tane paket alabiliriz. Evet arkadaşlar, bir de dükkandan paralarımızı alalım. Money money. Oy. Bu arada bu kadar değil. Aa bu kadarmış. Bir seviye karakterim yok. Arkadaşlar ben Edgar'la başladım. Şilim yok benim. <laughs> Moy var lan bizde. <clears throat> Ben bir daha oynamam arkadaşlar. Bu ne? Ultim açılana kadar şurada bekleyeceğim. Moy öldürdünüz lan onu. Aç aç aç. Aa!
Piper. Oy. Ananı ananı. Çok mutluyum arkadaşlar. Neden? Gel lan adam sen gel gel. Oy. Kutuyu <laughs> sikiyoruz arkadaşlar. Tamam tamam. Ya, aç geliyor. Beni donduruyor. elli kişi kutuya saldırıyorlar. <gasps> Güzel maçtı. Fareye bak. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bye.